Crytpo RoCCo YouTube kanalına hoş geldin. Launchpad'ler, N F T'ler ve gelecek vadeden tüm kripto projeleri hakkında araştırmalar yapıyorum. Eğer sen de bu tarz projelerden haberdar olup kaçırmamak istiyorsan kanalıma abone olup bildirim zilini açabilir veya beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsin. Evet arkadaşlar, Crytpo RoCCo kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Ee, bugün sizinle birlikte vlaunch platformuna bir göz atacağız. Ee, burada neler yapılıyor, e, neler ediliyor diye size bilgi vereceğim. Kendi öğrendiğim kadarıyla. Yani, e, baktığınız zaman ben de sizin gibi bir yatırımcıyım. Yani ben e, çok büyük bilgilere sahip değilim. Ama, e, kendim yatırım yaptığım için kendi gördüğüm, e, veya duyduğum şeyleri sizinle paylaşmak istediğim için bu kanalı kurdum. E, şimdi, e, gel, baktığımız zaman ilk tamamen, e, influencer, yani ilk tamamen YouTuber destekli çok zincirli başlık paneli diyor. E, bunu birçok ülkeden birçok YouTuber destekliyor. Hani ülkemizde de Kripto Kemal ve, e, sanırım, e, Join Mühendisi olması gerekiyor. O arkadaş, e, destekliyor bunu. E, ve arkasında gerçekten hani, e, takip sayısı yüksek insanlar, e, bu projeyi destekliyorlar. E, ilk satışında whitelist'te ben kaydoldum. E, kaydolan arkadaşlarımız da var. Türk, çok birçok Türk var. E, çoğuna dört yüz, üç yüz, hani kimisine dört tane, e, coin vermişler. Ya bedavadan verildi yani bunların dağıtımında coinler. E, yaklaşık şu an dört yüz, dört yüz tane coin, e, en son, e, kaç yedi yüz dolar falan yapıyordu. Yani yedi yüz mü sekiz yüz dolar mı öyle bir şey yapıyordu. Tam şu an güncel fiyatını bilmiyorum. E, gelecek olduğum zaman buraya şöyle aşağı bir inelim. E, burada stake edilen, e, coinler hakkında bilgiler veriyor. Hani ortalama A T oranının otuz altı x olduğunu söylüyor. Jeton adresi var burada. Sitesi çok güzel. Ben sitesini çok beğendim. E, gerçekten, e, birçok hani Launchpad'den gerçekten, e, çok güzel yani. Benim, ben çok beğendim bu siteyi. Canlı grafiğini buradan görebiliyorsunuz. E, satın alma, e, şeyi var. Ondan sonra teknik incelememizi okuyun. Yani Türkçe çevirdiğin zaman hani yabancı dili olmayan bir insan bile siteden anlayabiliyor. Bazı siteler var, giriyorsun, Türkçe çeviriyorsun, anlayamıyorsun. Ben şahsen İngilizce bilmediğim için, e, çeviriyle, e, bilgi sahibi oluyorum. Şöyle bir aşağı indiğimiz zaman, e, burada başlatılan ve gelecek projeler olarak, e, bilgileri var.
Şurada ben mesela kendi I D O'sunu açayım. Şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Şuradan bahis arttır, yani stake e, arttırarak hani daha fazla jeton alabilirsin. E, sana çıkma şansını daha çok yükseltebilirsin demek istiyor. E, bunlar e, ilk hazırlık dönemi oluyor. Sonra whitelist açılıyor. Whitelist açıldığı zaman şurada bir kutucuk var. Ona tıklayıp whitelist'e kaydoluyorsunuz. Sonra piyango başlıyor. Sonra ücretsiz I D O. Yani ücretsiz I D O verdi burada. Diğerlerinde nasıl oldu bilmiyorum, inanın. Yani onlara ben bir tanesinde whitelist'e kaydoldum ama kazanamadım. Evet, burada e, vlaunch aşağıdaki zincirleri destekler diyor. E, yalnız şu an sadece Ethereum ağında, yani E R C ağına kurulu için bu diğerlerini daha desteklemiyor. Binance, Polygon, sonra Fantom var. E, bu şekilde sıraya koymuşlar. Benim tahminimce bundan sonraki destekleyeceği ağ Binance ağı olması gerekiyordur diye düşünüyorum. Sadece benim fikrim. Sonra aşağı doğru inelim. Medya ortakları var. E, burada her ülkeden e, İspanyol, Alman, İngiliz, Türk de var. Kripto Kemal e, benim gördüğüm o arkadaş var. Sonra e, en büyük destekçisi zaten şu en baştaki arkadaş. E, bunu zaten herkes biliyordur artık. E, videolar paylaşıyor bu arkadaş da Twitter'dan. Sonra aşağı doğru inelim. E, burada bizi bir numara yapan şeyler diyor. YouTuber destekli olmasından dolayı bir numara olduklarını düşünüyorlar. Sonra e, adil ve şeffaf olduklarından dolayı, sonra yüksek kaliteli projeler getireceklerinden dolayı e, bir numara olacaklarını düşünüyorlar arkadaşlar. Sonra ortaklarına bakalım. Ortaklarınızdan Bluezilla var. Benim dikkatimi çeken. E, Bluezilla'nın e, arkasında olduğu çoğu proje e, gerçekten iyi yol alıyor. Yani gerçekten çok değerleniyor. E, sonra aşağı doğru inelim. Burada hangi borsalardan alıp satım yapabileceğinizi gösteriyor. P M X var, Bitmart var, Uniswap var. Buralardan e, alım satım yapabiliyoruz. Aşağıdan da e, projeniz varsa buradan başlatma projesini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, VLaunch'un bir de gösterge paneline göz atalım. E, gösterge paneli de bu şekilde. E, sizden Telegram ve Twitter üzerinden bağlantı sağlamanızı istiyor. Burada gördüğünüz gibi. E, şöyle aşağı doğru inelim. Şurada claim ekranı var. Burada kazandığınız e, projeler böyle yan yana burada devam edecek. Ben sadece şu an e, VLaunch'un kendi I D O'suna katılıp kazandığım için şu an üç yüz seksen dört adet jetonum burada gözüküyor. E, sizinle birlikte claim etmeye çalışalım. Tahsisi yönet diyoruz. Claim ekranı böyle açılıyor, karşımıza çıkıyor. Buradan e, jeton talep et diyoruz. Yani talep jetonları dediğimiz zaman bakalım bize ne kadar bir fee ücreti çıkaracak Ethereum ağı üzerinde. Hep birlikte göreceğiz. Yani çok yüksek çıkartıyor ama yine bir bakalım.
Evet, elli dolar çıkardı. elli dolarlık bir fee ücreti istiyor bizden. Ee, biz de buna teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şöyle aşağı doğru inen, indiğimiz zaman e, burada stake ettiğiniz e, V P E T'leriniz gözükecek. Ben stake etmediğim için şu an benim ben de gözükmüyor ama burada stake ettikleriniz gözükecek. Burada katıldığınız projeler gözükecek arkadaşlar. Hangi zincirde olduğu, katıldı mı, işte satın aldığınız, ondan sonra A T H getirisi, yani kaç x yaptığını burada gösterecek. E, tarih falan burada e, bilgisi var. Gerçekten e, baktığınız zaman e, her şeyi böyle düzenli yapmışlar. Yani bu e, siteyi yapan arkadaş gerçekten güzel iş çıkarmış. Sonra arkadaşlar e, K Y C olayına gelelim. E, ben e, BlockPass'ten daha önce başka bir yerde K Y C yaptığım için benim K Y C'm burada e, Türk e, o, e, Türkiye olduğu için, yani Türkiye bildiğiniz gibi yasaklı ülkeler e, konumundaydı. Burada K Y C'mizi onaylatamıyorduk biz. E, sonra ben e, başka bir e-postayla tekrardan K Y C göndermek istedim. Bu sefer onaylandı. Yani sizden de e, bunun püf noktası bu galiba sanırım. E, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani başka bir e-postayla buradan e, K Y C'nizi gönderebilirsiniz. Başka bir e-postayla gönderdiğiniz zaman e, büyük ihtimalle K Y C'niz onaylanacaktır. E, benim onaylandı. Sizin de onaylanır. E, o yüzden e, arkadaşlar başka bir e, e-postayla gönderin. Mesela şurada ben şöyle ekranı açayım. Şurada tam şu kısımda e, sign out, yani çıkış yap yeri vardı. Ben oradan çıkış yaptım. Şuradan tıkladım, çıkış yaptım. Ve e, tekrar yeni bir e-postayla aynı bilgileri girerek, yani Türk ol-, Türk olduğumu oraya yine girdim. Ondan sonra aynı şekilde e, bilgilerimi gönderdim. K Y C'm on dakika, bilemediniz yirmi dakika içinde onaylandı. Yani beklemedim bile yani. Siz de bu şekilde denerseniz büyük ihtimalle K Y C'niz onaylanacaktır. E, birçok arkadaş Türkiye e, yasaklı bir listeler konumunda diye birçok arkadaş burada e, kazandığı dört yüz veya üç yüz jetonu sattı. E, haklılar yani baktığınız zaman ilk başta K Y C e, yasaklı olduğu için herkes buradan umudunu kesti. Ama e, ben satmamıştım. Öyle bırakmıştım. Allah'tan e, yani denemişim ki bana fayda sağladı. Arkadaşlar bu konu hakkında diyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız varsa bilgim dahilinde yorumlara bırakırsanız ben bilgim dahilinde size yardımcı olmaya çalışırım. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu sitenin linkini de aşağıda bırakacağım. Girip inceleyebilirsiniz, araştırabilirsiniz dediğim gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.